Doktor birinci kalemi yazmış, A harfini yazmış, gerisini çizmiş. İşte ben çok bilirim ki hasta gelir, bana bir tane dulkarı versene. Hayatımda bu kadar yerin dibine girdim hiç hatırlamıyorum. Hani benim için dedim bir Viagra'nın aspirinden hiç farkı yok. Sen gel bir de onu bana sor dedi. Hiç alan kişi kendisini almaz. Mutlaka bir yakınını alır. <laughs>
Bazı meslekler vardır merak uyandırır. Aklına bir soru gelir ama soramazsın. Çünkü aptal görünmekten korkarsın. Ama biz korkmuyoruz. Şimdi senin yerine aptal soruları biz soruyoruz. Üstelik işinde uzman kişilere. Karşınızda 10 aptal soru.
Adım Alparslan Şenyurt, eczacıyım. 30 yıllık eczacıyım. Ankara'da mesleğimi sürdürmekteyim. Okul hayatım hep Ankara'da geçti. En son Ankara Gazi Üniversitesi Eczacılık Fakültesini bitirdim. Yaklaşık bir 15 yıl Erzurum'da görev yaptım. Ondan sonra Ankara sevgisi daha yüksek basınca Ankara'ya oturduğum, büyüdüğüm semte döndüm.
Aptal sorular. Bütün ilaçların prospektüslerini ezberlersem eczacı sayılır mıyım?
Tabii ki prospektüsü okumakla eczacı sayılmaz. Çünkü eczacılar gerçekten çok zor yetiştirilen bir meslek grubudur. İlacın kimyasına başlarken A'sından oluşturulan kelimeye kadar, cümleye kadar bir ilacın ortaya çıkmasında eczacılar görev yapar. İlacın ve hastalığın seyrini bilmeden eczacı olunmaz. Hastalığı ve ilacı, kimyasını, ilacın vücuttaki etkisini çok iyi bilmek lazım. Eczacı olmak için çok şey lazım.
Eczaneye kalfa alma ilanları doktor el yazısı okuyabilen diye mi başlar?
Yok, kesinlikle değil. Yani zaten yanımızda yetişen kalfalar mutlaka bir müddet sonra otomatikman o işi okumaya başlıyorlar. Eczacılar gerçekten kötü yazı okumada çok üstün yeteneğe sahip insanlar. Biz kendi mesleğimizde süt diye bir ek şeyimiz var. Orada eczacılar bazen reçete yayınlarlar. İnanın okuması imkansız. Doktor birinci kalemi yazmış, A harfini yazmış, gerisini çizmiş. O da tabii kötü yazı okumaktansa doktorlar da yaza yaza belki el alışkanlıkları 3-4 kelimeyi yazdıktan sonra harfi bırakıyorlar. Veya ne bileyim işte nasıl olsa bunu eczacı anlar. Ama inanın bazen bizim de okuyamadığımız reçeteler oluyor. Eğer imkanımız varsa doktoru bulup teyit etmeye çalışıyoruz. Çünkü yapacağımız bir hata insan hayatına mal olur.
Muadil ilacın muadili olur mu?
Muadilin de muadili olmaz. Bir orijinal ilacımız vardır. Bir de orijinal ilacımızdan sonra 5 yıl sonra patent yasasından sonra çıkan ilaçlar vardır. Her firma Sağlık Bakanlığı'ndan onay aldıktan sonra muadil ilacı çıkarabilir. Orijinal vardır. Onun karşısındaki bütün ilaçlar muadil ilaçtır. Şimdi bir ilacı üretirken firma çok yoğun aşamalardan geçer. Çok büyük paralar harcanıyor. Ama ondan sonraki 5 yıl sonra çıkan firma ne yapıyor? Hazır bir ilacı alıyor, sentezini yapıyor. Hiçbir şeyi yok, çabası. İlacın sentezini çıkarıyor. Bunun içinde ne var? Sindafil. Sindafili alıyor, ürettiriyor, piyasaya sürüyor. Örneğin Pasteur aşı firması. Pasteur aşı firmasında 200 bin kişi çalışıyor. Adam o aşıyı üretebilmek için. Ama şimdi sen ne yapıyorsun? Aşıyı buluyorsun. Aa diyorsun bu mikropmuş. Alıyorsun. Alerji şeyini buluyorsun. Bitti.
Viagra almak isteyenler bunu bir kağıda yazıp size sessizce mi uzatıyorlar?
<laughs> Viagra'da başımıza geçen olaylar çok fazla. Hiç alan kişi kendisini almaz. Mutlaka bir yakınını alır, bir arkadaşını alır veya şehir dışı gönderecektir. Bunda da başımdan çok ilginç geçen bir olay var. Bir hasta girdi belli bir yaşlarda, işte 50 yaşlarında. Buyurun diyorum. Kafasını sallıyor, bekliyor. Orada bir hasta yoğunluğu var içeride. Ben sürekli onu çıkarmaya çalışıyorum çünkü sıra takibi yapmak istiyorum. Ona buyurun diyorum. Ben bekleyeceğim diyor. Beyefendi buyurun söyleyin diyorum. Yok yok diyor. Hastalar çıksın ben ondan sonra şey yapacağım. Dedim ki özel bir şey mi söyleyeceksiniz? Dışarıda konuşabilir miyiz dedi. Dedim herhalde bir sorunu var. Eczacı Bey bana bir tane Viagra verir misin dedi ya. Ama adam terkan içinde böyle alnını siliyor ve kültürlü bir insan bunu dedim. Dedim niye bu kadar zorlandınız? Hani benim için dedim bir Viagra'nın aspirinden hiç farkı yok. Sen gel bir de onu bana sor dedi. 3 gündür dedi nasıl isteyeceğimi düşünüyorum.
Mide bulantısı ilacının yan etkilerinden biri mide bulantısı olabilir mi?
Normalde olamaz ama bazı insanların bağırsak mide sistemleri her türlü kimyasala tepki verebilir. Yani milyonda bir de olsa o kişide tepki gösterir ama milyonda bir. Kendi mide ilaçları mide bulantısını keser.
Tedavi için gittiğiniz doktorlar size ilaç yazarken hafif geriliyorlar mı?
Kesinlikle. Ben çok yaşadım. Örneğin doktora gittim. İdrar yolu enfeksiyonu geçiriyorum. Biliyorum. Doktora dedim ki ne kullanmam lazım? Sen biliyorsun zaten dedi. Çıktı gitti bevliyeci. Eşimle doktora gidiyoruz. Eşime diyorum ki bak sakın eczacı olduğumu söyleme. Eczacı olduğumu söylediğim zaman hastayı bırakıp benle diyaloğa giriyor. Ben çok yaşadığım için biliyorum. Bu sefer dışarı çıkıyoruz, eşimle kavga ediyoruz. Niye eczacı olduğunu söyledin? Çünkü doktor diyor ki eşiniz biliyor zaten ilaçları, ben yazmayayım. Biz de aynıyız. Bir doktorla diyaloğa girdiğimiz zaman onu kırmamak için onun alanına girmemeye çalışıyoruz. Erzurum'dayız.
4 doktorla oturuyoruz. Sağlık ocağının doktorları. O zamanlar hastane. Ya hasta girdi. Dedim ki hazır sorarken doktorlara sor, ben de vereyim. Hocam ver ilacı gideyim dedi. Onlar niye anlayacak? Dünkü çocuk onlar dedi. Hayatımda bu kadar yerin dibine girdim hiç hatırlamıyorum. Ondan sonra doktorlar yerlere yatıyor gülmekten ama ben çok bozuldum. Bana göre saygısızlık oldu. Bu da başımdan geçen ilginç olaylardan biri.
Prezervatifin yanında öksürük şurubu alan utangaçlar en karlı müşterileriniz mi?
Bazen hastalar giriyorlar içeri, işte hiç olmayacak ilaçlar alıyorlar. Dediğiniz gibi öksürük şurubu, ağrı kesici. Ondan sonra tam ilacı verirken genelde prezervatifleri de eczanede en görünen yere. Örneğin benim eczanemde kasanın hemen sağ tarafında hasta direkt oradan alıyor ve benim önüme koyuyor. Kalfam bayan olduğu için onu göstermemek için çektiği çileyi bir göreceksiniz. Gösteriyor, böyle yapalım mı filan. Tamam diyorum, siz cebinize koyun onu, ben halledebilirim diyorum. Ondan sonra ya bunlar bizim toplumun tabii gelenek olarak daha henüz gelişmediğini gösteriyor. Gençler bu konuda daha rahatlar. Ama belli yaşın üzerinde, 40'ın üzerindeki insanlar daha böyle yetişme şeklinden dolayı utanarak. Marketlerde dikkat edin, prezervatifler hemen kasanın yanında. Ama alan çok az insan vardır. Çünkü kasiyer bayan olduğu için alıp onu oraya koyması çok zor bir olay. Prezervatif olaylarında bayağı komik olaylar yaşıyoruz.
Vitaminleri meyvelerin kabuğundan mı üretiyorlar?
Doğru. Çok az bir vitamin meyve kabuklarından üretilebilir. Örneğin portakal kabuğundan sitrik asit. Yani C vitamininin etken maddesine yakın. Ama sadece kabuk değil. Yaprak, ne bileyim ribozomlar, yani kökler, yumrular, bitkinin her yerinden üretebiliriz. Ama vitaminler sadece bitkilerden değil. Aynı zamanda hayvanlardan da üretilebilir. Örneğin balıktan aldığımız balık yağı. Onun dışında da vitaminleri kimyasal olarak da üretebiliyoruz. Örneğin bir C vitamini kimyasal olarak üretilebilir.
Bir hastanenin içinde eczane açmak, sinemada mısır satmak kadar karlı mıdır?
Bence çok karlı bir iş. Çünkü neden? Hastane sadece elinde olan ilaçları satmaya çalışır. Şimdi biz eczacılar yaklaşık 4000-5000 kalemle çalışıyoruz. Ama hastane eczanelerine veya giderseniz bunlar da en fazla 100-150 kalem olur. Ve ben çok yaşadım bunu. Erzurum'dayken sosyal sigortalar belli kalem ilaçları alıyor. Doktorlara baskı yapıyor hastane. Bu ilaçları yazın. Çünkü mecbur miadı geçecek. Çok yüksek baremlerde alıyorlar. Şimdi hastanelerde ilaç satılırsa tabii çok karlı olur. Çünkü 100 kalem ilacı satabilir. Ama eczacılar yaklaşık 4000-5000 kalem ilaç satmak zorundalar. Çeşit bulundurmak zorundalar. Karlı bir şey olur bence.
Aferin, Sarıdon, Emedur ve Aktıbol dışında neden hiç Türkçe ilaç isimleri yok?
Aslında bunlar da Türkçe isimler değil. İlaçlar genelde kimyasal isimlerinden yola çıkılarak isim verilir. Örneğin aspirin, asetil salisilik asit. Yerli isim derken veya kimyasal isminden çok akılda kalacak, ilacı çağrışım yaptıracak ilaçlar. Günümüze kadar ilaçlarımızın %70'i yabancı firmalar tarafından üretilen Pfizer, Roche, Nobel ve bunların ürettiği Latince kökenli, yani ilacın Latince kökeninden gelen isimlerdi. Ama şimdi bizim yerli ilaçlarımız, onlar da aynı şekilde ilacın köküne bağlı olarak isim koymak zorunda. Yani bizim mesleğimizde şeyler vardır. Örneğin tardiferon, Ferdi Tayfur'u çağrıştırır. İşte ben çok bilirim ki hasta gelir, bana bir tane dulkarı versene. Dulkaril, şeker ilacı. Yani çağrışım yapabilir ama ilaçların isimleri daha çok jenerik, kimyasal veya Latincesinden gelen yapıdan dolayı isim verilir ki bu akılda kalsın tüm dünyada.
Hafif akıllı bonus sorular. Neden hiç eczane reklamına rastlamıyoruz?
Eczane reklamları yasak. İlacın reklamı yasak. Kanunen Sağlık Bakanlığı'nın, TEB'in. Çünkü ilacı teşvik etmek gibi olur. Yani ilacı özendirdiğiniz zaman kişi bilmeden alırsa o ilacı kişiye zarar verebilir.
Aktarlar en büyük rakibiniz mi?
Aktarlar hiçbir zaman bizim için rakip olmaz. Çok farklı alanlardayız. Normalde biliyorsunuz yasaya göre bazı ürünleri aktarlar satamazlar. Eczacılar Birliği bu konuda çok büyük atılımlar yaptı. Normalde yani biz bu atılımları yürürlüğe koysak aktarlar kapanır. Bitkiyi çok iyi bilmek lazım. Örneğin bir ıhlamur. Yazın kullanılmaz, kaşıntı yapar. Bir ada çayı çok fazla kullanırsanız kaşıntı yapar. Doz ayarı. Bazen bakıyorsunuz karışık bir toz. İşte kış çayı. İçinde ne var bunun? Allah korusun bir tane yabani ot o insanı öldürebilir. Aktarlar genelde Tarım Bakanlığı onaylı ürünler satarlar. Ama eczaneler Sağlık Bakanlığı onaylı ürünler satarlar. O yüzden yani aktarlar hiçbir zaman eczanelerin rakibi olamaz. Onlar kendi alanlarında koşturmaya çalışıyorlar. Daha farklı ürünler satıyorlar.
Eczacı olmasaydınız hangi mesleği seçerdiniz?
Eczacı olmasaydım ben hayvanları çok sevdiğim için herhalde veteriner olabilirdim. Çünkü gerçekten hayvanlara karşı aşırı bir sevgim var. Eczanemde de belki göreceksiniz. Akvaryumum, kedilerim, köpeğim. Çocukluğumdan beri hayvanlara karşı inanılmaz bir sevgim vardır. Ama yine herhalde bu meslekle ilgili bir iş olurdu. Çünkü sağlığı çok seviyorum.
İlginç bir anınız var mı?
Devlet dairesinde çalışan yüksek rütbede bir müşterim bir girdi içeri darmadağın. Pantolon bir tarafta, ceket bir tarafta. Yani adam üzerinden kamyon geçmiş gibi. Karşıdan bir ilaç aldım dedi. Ne aldın dedim. Kutuları önüme döktü. Hasta şeker hastası, Diamigron, sabahleyin aç karnına 2 tane. Ama doktor 6 kutu yazmış. Kalfa üzerine her birinin sabahları aç karnına 2 yazmış. Hasta sabahleyin her ilaçtan birer tane almış. Tabii şeker komaya girmiş şu anda. Dedim ya niye böyle bir şey yaptın? Yani aynı ilaç bir kere alacaksın. 3 aylık doz. Ama dedi her birinin üzerine yazmış dedi aç karnına ikişer tane diye. Tabii sağlık ocağına yönlendirdim. Çünkü hasta korkunç derecede bir hiperglisemiye girmiş. Yine başka bir hastam yine aynı şekilde bir girdi içeri çok perişan. Eczacı Bey ölüyorum ne oldu dedim. Eczacı Bey dedi yarın film için gideceğim ama ben gidemeyeceğim dedi. O zamanlar ilçedeyim. Erzurum'a gidecek. Minibüse binecek garibim. Dedim niye gidemeyeceksin? Ben dedi ishalden ölüyorum. Tuvaletten çıkamıyorum. Neden dedim. Dedi bir ilaç aldım. Beni perişan etti. Nasıl bir ilaç dedim, baktım. O zamanlar kabızlıkta kullandığımız bir ilaç var. Geldi film çekimlerinden önce akşam 6'da başlanır. Saat başı 3 tane 12'ye kadar alınır. Ama tabii kalfa arkadaşımız adama iyilik olsun diye saat 6'da hepsini iç demiş. Tabii diyare korkunç. Hasta perişan. Yani 3-4 gün hasta komada gitti. Bunlar en ilginç olaylar hayatımda yaşadığım.
Bir cümleyle bitirir misiniz?
Babam ticaretle uğraşırdı. Bana hayatta öğrettiği tek şey ticarette dürüstlük. Harama el uzatma. Doğru ol. Benim için hastanın sağlığı her zaman ön planda oldu. Hastanın gelip bir teşekkür etmesi bir eczacının bence en büyük mutluluğu. İşte o gün ben eve gittiğim zaman çok mutlu bir şekilde yemek yiyebiliyorum.